Arcade, arca, arcade. İngilizcem çok iyidir. Arcade şu demek arkadaşlar. Arkadan gelenleri caddeye yollayın demek. Bu kadar basit ya. Selahattin sırtına binebilir miyim dostum? Oğlum sen bekle, beni de bekle. Oğlum şşt, Selahattin'cim. Selahattin beni gerekirse sırtında taşır. Beni çok sever, hep beraber böyle birlikte koşardık Selahattin'le küçükken. Uyduruyorum şu an. Selahattin'i hiç tanımıyorum bile. Selamünaleyküm. Robotçuk bana aradan iki hamburger sarsana, bir de kola, bir fanta, bir de Sprite, bir de bilmem ne. Hakkı ne yapıyorsun oğlum? İçeri gittin çaktırmadan oraya çişini mi yapıyorsun? Ne diyorsun? Dostum ayıp ediyorum ha. Gelirim yanına şimdi. Vika, Mika, Esat. Esat, Esat kızamık mı olmuş? Esat dostum sana ne oldu? Esat yüzüne ne oldu oğlum? Bence Esat kızamık oldu ama kızamığı yanlış anlamış. Vay be, hem fakirim hem arkadaşım yok. Abi nasıl oyun bu ya?
Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. P K X D, abi P K X D, abi P K X D. P K X D nedir, neden oynanır, nasıl oynanır diye sorularınıza cevap vermeye geldim arkadaşlar diyecektim ama şaka yapıyorum. P K X D'nin nasıl oynandığını ben de bilmiyorum ama kendime benzetmeye çalıştığım bir karakter buldum ve bunu kendime benzettiğimi düşünüyorum. Bence bu bana benziyor. Bir de kafaya şapka geçirseydik aslında daha da çok bana benzeyeceğini düşünüyorum. Bence güzel oldu. Şimdi P K X D nedir bilmiyorum arkadaşlar ama çok fazla P K X D yorumu geldiği için bir bakayım diye girdim. Hatta beş bin altı yüz doksan para, yirmi tane şu yeşil şeyden biriktirdim. Hala oyunun ne mantık olduğunu bilmiyorum ve size çok güzel bir ev yaptım. Evimi görmek istiyor musunuz? Şimdi evimi görmek isteyenler şu an videoyu durdurup bir like atsın, göstereceğim. Bu evi dünyada kimse görmedi. Öyle bir ev yaptım ki. Neyse hepsi şakaydı arkadaşlar. Evim ş-, e, evim şu bak. Aha bu. Bu bu. Şu gördüğün önümdeki kutu var ya, posta kutusu. Benim evim bu. Bunun içinde yaşıyorum. Çok fakirim. Bu posta kutusu benim evim. Evim evim güzel evim. Lan giremiyorum evime lan. Oğlum evim. Dostum evim. Evime giremedim oğlum. Nereden giriliyor oğlum bu eve? Şöyle tip, şuradan girsem olur mu? Lan. Allah Allah. Oğlum eve giremedim. Neyse arkadaşlar şaka yaptım. Evim posta kutusu değil. Şöyle saçma sapan minik bir ev yaptım. Ve bir kişi evimi ziyaret etti ve bir tane like var. O da benim. Yani ben. Saçma sapan bir şey. Evet arkadaşlar şimdi size soracağım soru. Bu arada arkadaşlar ben bu tür oyunlarda kamera kullanmıyorum. Biliyorsunuz Roblox'ta da kullanmıyorum. Minecraft'ta kullanmıyorum. Bu tarz oyunlarda kamera kullanmayı da düşünmüyorum. Kamerasız gelecek oyunlardan bir tanesi olursa da bunun adı P K X D olur. Ama P K X D nedir abi? Bu oyunda ne yapabiliriz ya? Şimdi şöyle ufak tefek baktım ama oyunu bilmiyorum, açık söyleyeyim. Siz istediniz diye girdim. Şöyle biraz eğlenmeye çalışalım P K X D'de. Ama vallahi billahi bö-, ya şuraya bir şey yapmışlar. Sanki böyle Roblox'u çakmaya çalışmışlar da olmamış gibi. Hani işte içinde oyunlar falan yapıp. Dostum. Hah tamam. Şimdi burada bir havuzumuz var, eyvallah. Güzel. Selamünaleyküm. Abla bu oyunda neler yapılıyor söyle. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. P K X D isteyen arkadaşlar. P K X D'de ne yapalım diye P K X D oynamamı istediniz? Ne oluyor lan? Bunları yedim. Yedim mi bunları? Yiyince doyuyor muyum? Doymuyorum. Bunları topluyorum. Tamam güzel. Nerede birikiyorsalar artık onu da bilmiyorum ama sıkıntı değil. Hoplaya zıplaya P K X D'nin içinde geziyorum şu an. Şurada bir dil çıkartan değişik mekan var.
Şurada uzay mekiği var, ona girebiliyor muyum? Zaten bilgisayarda oynamak çok zor arkadaşlar. Dinamikleri bozuk bunun ya. Aha girdim. TikTok mu? Selamun aleyküm. Niye geldim? Kimse yok mu abi? Bu ne? Neye başlayayım? Başla. Şu tarafa git diyor. He gittim. Oğlum dur lan. Ne oldu lan? Oğlum elime bir şey aldım, gezdiriyorum lan. TikTok selamünaleyküm. Ben de az önce içerideydim. Oğlum pizzacıya mı girdik? Al abi al. Aa. Oğlum pizzacı oldum lan. Oğlum niye pizzacılık yapıyorum ki? Lan P K X D'de beni çalıştırıyorlar. P K X D beni kullandı. Al bakalım. Tamam. Ha maaşımı veriyor. Eyvallah tamam, maaşımı veriyorsan bir şey demiyorum. P K X D beni birazcık kullandı. Bana pizzacılık yaptırdı. Pizzacıda çalışabilirim. Sıkıntı yok. Maaş alırım, otururum, çalışırım ama P K X D çalıştırınca bir dedim ki abi ne oldu? Başka pizzacı mı bulamadınız da beni çalıştırıyorsunuz? Bir de şunun içine bakayım. Selamünaleyküm robotçuk. Tamam, robota da girdik. Arcade, arca, arcade. İngilizcem çok iyidir. Arcade şu demek arkadaşlar. Arkadan gelenleri caddeye yollayın demek. Bu kadar basit ya. Abi ha. Oğlum, nasıl bir İngilizcem var? İngilizcem çok iyi diyenler bir like atsın, abone olsun, bir de bildirimleri kapatsın. Bildirimleri açmıyorsunuz. Hepsini kapatıyorsunuz. Hadi bakalım. Bu ne? Şuna tıkla. Start. P K X'te nedir bilmediğim için böyle girip girip bir şeyler yapıyorum. Bir sonraki yarış altı, beş, dört. Ben de beni de al. Abi beni de al. Ben de gireyim. Nasıl giriliyor lan? Al beni. Oyna. Ne yaptık lan? Selamünaleyküm. Ha ha on üç on iki sayıyor. Bir şey yapacağız burada. Yarış mı yapacağız? Abla ben de yarışabilir miyim? Bana git de ateş. Selahattin. Selahattin dostum ben seninleyim. Beni tut. Selahattin sırtına binebilir miyim dostum? Oğlum sen bekle, beni de bekle. Oğlum şşt, Selahattin'cim yapmayın oğlum. Allah. Oğlum her yeri niye kırıyorsunuz? Ayıp değil mi? Allah atla. Selahattin dostum aşağı mı düştün? Bana destek ol. Allah orada. Oo, oo, bekle bekle tamam beni de bekle. Oh yüzerim böyle. Herkes yüzmeyi seviyor galiba. Selahattin, Ateş, Selahattin nerede? Selahattin sen benim can dostumsun. Bek, dostum beklesene. Orada. Selahattin'cim bak ayıp ediyorsun ama bak. Lan Selahattin nereye gitti lan? Selahattin'e bak, insan bir beş dakika bekler. Abla, Brigitte abla. Lan sen bekle beni bari. Oğlum şunlara bak, fıldır fıldır koşuyorlar. Selahattin kanka. Kanka dostum. Şşt. Sen beni seversin biliyorum, bak beraber koşalım. Abicim. Selahattin beni gerekirse sırtında taşır. Beni çok sever, hep beraber böyle birlikte koşardık Selahattin'le küçükken. Uyduruyorum şu an. Selahattin'i hiç tanımıyorum bile. Ama Selahattin'le bayağı koşu halindeyiz. Seviyoruz galiba biz bu koşmayı Selahattin'le. Allah oğlum Selahattin beklesene dostum, ayıp ediyorsun ha. Koştun gittin ha, hiç böyle bir şeyler yapmazdın sen eskiden. Selahattin bekle. Selahattin. Ha burayı kırdı burayı, Selahattin burada. Koş oğlum. Brigatta gidiyor. Brigatta. Çirgetta. Oğlum bak ayıp ediyorum Brigatta.
Terbiyesiz Brigitte hepimizi geçti. Al. iki yüz elli para daha aldım. Tamam güzel. Bunu da sevdim. Başka bir şeyler yapalım. otuz tane de kart verdi. Vallahi ne işe yarıyorlar bilmiyorum ha. Hayırlısı uğurlusu diyorum. Selahattin. Dostum bak ayıp ediyorsun ha. Bana yardım edeceğine gidip Brigette'nin arkasında durmaya çalıştın. Neyse seni sevdim Selahattin. Sonra görüşürüz. Şuradan bir çıkalım. Şimdi geri gidelim. Bakalım başka neler varmış. Hani buraya girmemi ve oynamamı istediniz ama bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şöyle güzel şeyler var abi diyeceğiniz şeyler var. Sadece girip oyun oynuyorsak burada ne olabilir eğlenceli? Hani eğlenceli olabilecek şey ne olabilir? Selamünaleyküm. Robotçuk bana aradan iki hamburger sarsana, bir de kola, bir fanta, bir de Sprite, bir de bilmem ne. Abi bunlar bozuk mu? Çalışmıyorsunuz mu abi? Şşt. Abicim aşağıda inemiyoruz. Abi bana bir oyun aç. Hadi oyna. Merhaba. Abiler merhabalar. Beni de alın, bir şeyler yapın. Burada kaldım. Orada hayvancıklar koşturuyor lan. Abi eziyet etmeyin hayvancıklara bak. Hakkı. Dostum geliyorum. Beni bekle Hakkı. Şşt, buradayım. Hakkı yirmi beş saniye, yirmi üç saniye sonra yanındayım Hakkı'cım. Oğlum ne sıkıcıymış bu da ya. yirmi beş saniye bekle, otuz saniye bekle. Bu Hakkı da var ya. Hakkı ne yapıyorsun oğlum? İçeri gittin çaktırmadan oraya çişini mi yapıyorsun? Ne diyorsun? Dostum ayıp ediyorsun ama ha. Gelirim yanına şimdi. Hakkı son üç saniye yakalandın. Kaç tane görüyorsun? Bir tane. Orada bir tane var. üç, iki, bir. Başla. Bunlar mıydı? Hangisini sayacağız ya? Hangisini sayacaktık? Oğlum dur. Gitmeyin lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, otuz. Uydurdum. otuz tane tıkladım. Abi onları mı sayacak? Ana geçerken onları mı sayacaktık? otuz üç yanıt vermişim. Doğru cevap kaç? O ne lan? Ha, aa, yanlış yaptım, dur. Tamam şimdi hallediyorum, izleyin. Hakkı'cım seni ezeceğim burada. Üzeceğim seni. Bitireceğim. Şimdi bittin sen Hakkı'cım. Geliyor. Kaç tane görüyorsun? Ee, gözlüklü ilginç bir şeyi sayacağız. De- dengesiz bir varlığı sayıyoruz. Başlıyorum. Bir. Tamam. iki. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şu an on beş oldu. Hakkı'cım sana selamlar dostum. İzle bak şimdi. Kaç saydın Hakkı'cım? He. Ha, Hakkı tacımı alayım. Hakkı'cım tacı ver tacı dostum. Adam öyle ederler. Bulgurla uğraşılmaz Hakkı'cım. Hemen git başka oyuna gir bence. Lobiye dön lobiye. Aa döndü. Hakkı özür dilerim. Dostum gel devam edelim. Ayıp ediyorsun ha. Oğlum bir tur daha ataydık. Ben sevdim. Bir de şunu sayıp çıkacağım. Tamam burada da bunu oynadık. Çıkıyorum dostum. Hakkı. Hakkı neredesin? Özür dilerim bir daha yenmeyeceğim dostum. Lan Hakkı üzülüp hemen çıktı ya. Hakkı. Hakkı burada mı? Dostum Hakkı'yı gören var mı? Az önce yanlışlıkla yendim. Özür dileyeceğim lan. Parasını verip git.
Vay be. Vay Hakkı be. Buraya giremiyor muyuz? Oğlum nasıl çıkacağım lan buradan ben? Ha şuradan. Oğlum Allah. Aha R C de buradan gelmiştim. Tamam buradan çıkabilirim. Ve geri geldim. Selamlar beyler. Ne yapıyorsunuz? Beni bir yerlere alın. Buradan korktum. Buraya girmem. Bu değişik bir şey. Hakkı sen misin Hakkı? Hakkı. Ha, Timay'mış. Timay değil ama Hakkı'yı arıyorum. Robotçuk dostum. Dur. Robotuk, robotçuk. Hakkı nerede dostum? Bana Hakkı'yı söyle. üç bölü üç mü? üç bölü üç. üç bölü üç bir eder abi. Onu mu soruyorsun? Tıklayayım mı? Başla mı? Başladım. O ne lan? Saniye sayıyor. on tane ananas, yirmi tane renkli meyve, on beş tane karpuz. Ha, ha bunlar bu işe mi yarıyormuş? Dostum dur. Dur bir dakika. Toplayacağım lan. Lan oğlum. Oğlum ananas hemen bitti ki. Tamam. Çok çabuk bitti bu. Öbür meyveler nerede? Diğerleri nerede? Hakkı. Ha, Hakkı değil bu. Lavre. Luvre. Dostum Allah'ın se- Lan meyveleri. Ha gördüm. Gördüm şu ileride. Koş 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 lan. Dostum oğlum iyice var ya bak bu oyun beni iyice. Oğlum çalıştırıyorsunuz beni bak. P K X'te. Öteye beriye zıplatmayın beni. Beni yormayın. Karpuz. Karpuz da severim ha. Şimdi mev mevsimi şu an iyi gider. Karpuz olaydı bir karpuz. Aa, ana. Lan. Elmacıklar gelin buraya. Elmalar. Tamam elmaları da aldım. Aa biraz daha elma. Ver abi elmayı ver. Bunlar elma mı? Sarı, oğlum sarı kırmızı mı elma olur mu ya? Abi şuraya gidemiyorum ya. Oğlum oyun bozuk ya. Bunu tablette oynamak lazım. De, gel. Lan Hakkı'ya üzüldüm ben ya. Hakkı iyi çocuktu. Yenilince korktuk. Oğlum ben yenilince kaçmadım. Sen yenilince niye kaçıyorsun Hakkı'cım ya? Ne kaldı? Karp ha karpuz orada var. Selahattin. Aa dostum. Dostum Selahattin gel lan. Oğlum meyve topla yardım et bana. Selahattin. Oğlum bu çocuklar beni hemen unutuyorlar. beş dakika önce Selahattin'le muhabbet ediyorduk. Şimdi gitti adam ya. Hemen de sattın Selahattin. Hakkı'yı bulacağım ben de. Vay be. Hem fakirim hem arkadaşım yok. Abi nasıl oyun bu ya? Hah. Topladım dostum. Oğlum beni çalıştırıp duruyorsunuz burada ama. Ben öbür oyunlarda böyle çalışmıyorum. Bıyıklı beni böyle çalıştırmadı ya. Ver bakalım hadi. Tamam üç yüz elli daha üç beş kuruş daha kazandık. Ekmek parası. Şurada bir yerde oturup dilensem kazanabilirim aslında. Bir kenara bekleyeyim. Dur şurada. En yoğun geçiş nerede var? Bak şuradan çok adam geçiyor. Abla. Abla. Esat dostum. Valla şeyden geldim. Nereden geldim? Dönecek otobüs param yok. Allah rızası için otobüs. Otobüs parası. Esat'cığım e, bir şey sorabilir miyim? Lan böyle adamlar var ya sokakta durdurup soruyorlar. Bak Selahattin sende para vardır. Bak gözlüğün gözlüğün çok şekilli. Bir beş lira yolla oğlum, ateşlesene beş lira. Koltuğa oturdu. Ben de oturacağım dostum ya. Selahattin ne haber? Selahattin dostum. Aa, Selahattin'le kanka olduk. Selahattin YouTube'a el salla. Bundan sonra ünlüsün. Nereye gidiyorsun lan? Aa sevmedi beni. Terbiyesiz. Vika Mika. Esat. Esat.
Esat kızamık mı olmuş? Esat dostum sana ne oldu? Esat yüzüne ne oldu oğlum? Bence Esat kızamık oldu ama kızamığı yanlış anlamış. Esat'cığım kızamık benek benek olur dostum. Böyle her tarafını karartmayacak, kızartmayacaksın. Esat'ın kızamıkla ilgili problemi var. O ne lan, kediler köpekler etrafta başıboş dolaşıyor. Sıra ısırıyorsunuz bizi terbiyesizler. Ayağımızı gözümüzü ısırıyorsunuz. Sonra haberlere çıkıyoruz. Ve artık bu kadar yeter diyorum arkadaşlar. Şimdi P K X D oyna diye isteyenler vardı. Bence P K X D bizim kanalımız için çok küçük bir platform. Hani Roblox'ta dünyaca oynama var. P K X D'de ne yapabiliriz ki diyorum. Yani neler yapılabilir ki bilmiyorum ama P K X D istediğiniz için şöyle bir P K X D'ye girdim, oynamaya çalıştım. P K X D isterseniz P K X D videoları kameralı gelmeyecek arkadaşlar. Tamamen bu şekilde kamerasız çekerim bu videoları. Çünkü mantık olarak ben bu oyunu oynarsam kamerasız oynarım arkadaşlar. Eğer de isterseniz bunu yorumlara yazın ve P K X D'de neler yapabiliriz bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyorum. Şöyle bizim Kızamık Esat'la beraber bir video, fotoğraf çektirip buradan çıkıyorum. Kızamık Esat dostum. Oğlum bak meka-, oğlum Kızamık Esat. Adam duymuyor beni ya. Esat! Arkadaşlar Kızamık Esat'la bir fotoğraf çektirip videoyu kapatıyorum. Kızamık Esat dostum. Hasta mısın? Geçmiş olsun. Sağlıcakla kal. Hoşça kal. Vay be, Kızamık Esat'la ilk fotoğrafımız. Kızamık Esat kim abi, adam tanımıyorum bile ya.